Başka yazıyla devam ediyoruz birlikteliğimize. Şimdi de Ömer Sâmi Hıdır'ın kaleme aldığı Şatafattan Lağıma başlıklı yazıyı sunacağız. Mevlana Hazretleri dünya hayatında kazanılan zenginliği rüyada ganimet bulmaya benzetir. İnsan rüyasında hazine bulsa, zengin olsa ve bununla son derece sevinse, uyandığında eli yine boş kalacağı için bu o kişi için sadece bir hüsran sebebi olur. Dünyadaki zenginlik ahireti kazanmaya vesile olmuyorsa, çetin bir hesaptan başka elde ne kalır ki? Bu zor durum, gaflet edenlerin karşısına ahiret günü mutlaka çıkacaktır. Fakat bazen de daha dünyadayken sıkıntılar gelebilir. Yakın zamanda yaşanan bir hadise, bunun canlı bir örneğini gözler önüne serdi. Belediye ekiplerine bir ihbar gelmiştir. Buna müdahale etmek için gittikleri evde feci bir manzarayla karşılaşırlar. Yarı felçli bir baba ve engelli olan oğlu, zemini lağım borularından sızan sularla göle dönmüş bir evde yaşamaktadır. Komşular bile bu durumdan rahatsız olmuştur. Hemen temizlik işlemleri yapılır. Sonra nasıl bu hale düştüklerini, çevrelerinde kendilerine yardım edecek bir kimsenin olup olmadığını sorarlar. İbret dolu hikaye yavaş yavaş gün yüzüne çıkmaktadır. Evin babası olan Mustafa Oytun, yıllarca hamallık yaparak geçinmiş bir kişidir. Geliri yüksek olmasa da alın teriyle çalışıp kazanmakta ve evine helal lokma götürmektedir. Hanımıyla beraber engelli olan oğluna bakmaktadır. Bir gün şeytana uyup piyango oynar. bin dokuz yüz doksan sekizde oynadığı bu oyunda yedi buçuk milyar kendisine vurur. O gün hayatının bir dönüm noktası olacaktır. Her varlığın bir zorluğu, her yokluğun bir kolaylığı vardır. Bir anda eline yüksek miktarda nakit geçen adam adeta bununla sarhoş olur. İlk adımda evini değiştirir. Yıllarca aynı yastığa baş koyduğu hanımını terk eder. Başka bir kadının kurduğu tuzağa düşmüştür. Örümcek ağına yapışıp kalan böcek gibi elinden bir şey gelmez. Kadın gözünü öyle boyar ki evde ne istese olmaktadır. Paranın bol olduğu ilk yıllar hiçbir şatafattan taviz verilmez. Fakat derya gibi görünen para da su gibi buharlaşmaktadır. Birkaç yıl sonra para iyice suyunu çeker. Oturdukları evi de satmak zorunda kalırlar. Ama yine fren tutmaz. Emek verilmeden gelen para sel suyu gibi gitmektedir. Büyüklerimiz zengin olsun, fakir olsun, her zaman çevrelerine iktisat etmeyi tavsiye etmişlerdir. Bu yapılmadığı takdirde neler olacağı piyangozede adamın şu sözlerinden anlaşılmaktadır.
O zamanlar aşık olduğum kadın bana neredeyse her gün kuşbaşı etle kıyma aldırırdı. Sekiz yıl kendimize ziyafet çektik. Hazıra dağ dayanmaz derlermiş. Dedikleri gibi oldu. Sonra paramız bitti. Son olarak elimde kalan daireyi de sattık ve onun da parasını harcadık. Şimdi kafam rahat. Bulursam yiyorum, bulamazsam yatıyorum. Fakirlik hepsinden iyi. Dünya malı dünyada kalır. Beni sevdiğini zannettiğim kadın sekiz yılın sonunda para bitince beni terk etti. Meğer benimle para için berabermiş. Para bitti, aşk bitti ve herkes kendi yoluna gitti. Piyangonun parası kimseye hayır getirmiyormuş, onu öğrendim. Şimdi ilk başladığım yerde bile değilim. Eskiden hamallık yapıyordum. Şu an onu da yapamıyorum. Yediğim etler sebebiyle yüksek tansiyon hastası oldum. Kısmi felç geçirdim. Şimdi yarım bir adamım ve sadece devletin verdiği maaşla geçiniyorum. Hanımımı da kaybettim. Zihin engelli oğlumla beraber yaşıyorum. Bu dünyada şunu öğrendim. Ne almak istiyorsan alın terinle al. Piyango gibi haram yollardan kolayca kazanılan servetlerin sonu sadece bu hadisede yıkıma gitmiyor. Daha bin bir misali var. Çünkü büyüklerimizin dediği gibi paranın, maddiyatın insanı çekip götüreceği yön hususunda irade insanda değildir, paradadır. Ben nereden gelirse gelsin o paraya hükmeder, beni bozmasına, perişan etmesine müsaade etmem, o parayı doğru, istikametli bir şekilde kullanırım düşünceleri boştur. Haramdan gelen harama, ziyana, israfa, yokluğa ve ebedi mahrumiyete gider. Helalden gelense hayrata gider, berekete gider. İki cihanda saadete vesile olur. Bu acı tablolara oh dememeliyiz tabii ki. Rabbim dünyada yaptıkları hatalardan dolayı hüsrana düşenlere de tevbe edip ahiretini kurtarabilmeyi nasip eylesin. Bize düşen hisse tecrübe kazanmak. Çünkü ibret almak bizi birçok tehlikeden korur. Fakat akıllı insan kendi tecrübeleriyle yetinen değil, başkalarının tecrübelerinden de istifade edebilen insandır. Bu sırrı yakalamak temennisiyle. Değerli dinleyenler, Ömer Sâmi Hıdır'ın kaleme aldığı Şatafattan Lağıma başlıklı yazıyı